<laughs> Tamam arkadaşım, burası önemli değil. Şimdi gelelim karın ve göğüs bölgesine. Şimdi şu görmüş olduğumuz kas pectoralis major. Bunu çıkardığımız zaman bu yan tarafa koymuşlar. Bir kat çıkarılmış hali pectoralis minor. Daha sonra şu bir kat üstte obliquus externus, şunlar obliquus internus. Musculus obliquus internus. Sonra iç tarafta musculus transversus abdominis, şurada da çok küçük gözüküyor. Bu da transversus abdominis, şurada da gözüküyor. Bu da transversus abdominis. Daha sonra şurada diyafragma görünüyor. Diyafragmadan sonra musculus serratus anterior, şunlar. Musculus serratus anterior. Ha? Yok. Şunlar ya. Serratus anterior. Sonra şu musculus pyramidalis. Bak burada bunda değil de diğerinde iğne falan vardı. Musculus pyramidalis. Sonra şurada musculus subclavicula var. Altında gözüküyor. Sonra arka tarafta
Hey, şunlar ne?
Oblikusları söylemedi.
tam onlar biraz sonra. Onları söylemedim mi? Pardon. Şunlar kostalar arası kaslar. Musculus intercostalis.
Interkostal.
Şu externa üst katı. Şu interna. Şurayı çeviriyoruz. Bunların da hepsi interna.
Şunlar.
Sonra şunlar var. Musculus transversus thoracis. Torakal bölgedeki transvers kaslar. Şu da transversus abdominis'ti.
Şunu söylemedim, çevir.
Tamam, ona geliyor işte. Sonra şunlar rectus abdominisler. Şöyle parça halinde. Şu da parça.
Aralarındaki şeyleri söyle.
Linea alba şu çizgi.
Şu. Onların da adı önemli.
Onlar şeyde önemli. Teoride önemli. Teoride bunların fasyaları var falan filan.
Ama tıplara sormuşlar. Şunun şeyine geçen sene.
Tamam, onu sormazlar bize.
Bize sormazlar.
Transversus abdominis, transversus internus, thoracic'i söyledik. Serratus anterior, pyramidalis.
Erectus'lara geç.
Sonra arka tarafta musculus trapezius. Şu kasın ismi. Sonra şu latissimus dorsi. Sonra şu spinaydı. Şu deltoideus, şu infraspinatus. Sonra serratus anteriorlar vardı. Şurada. Şurada görünüyor, çok küçük. Devamı ön duvarında.
Teres major.
Sonra Serratus. Ha. Şimdi serratus anterior var. Serratus posterior superior, serratus posterior inferior. Burada serratus posterior superior yukarıda olması gerekiyor fakat burada gözükmüyor. Fakat burada serratus posterior inferiorlar gözüküyor. Sonra erector spina kasları var. Şu kasların hepsi erector spina. Bunların 3 kısmı var. Spinalis en içte, musculus erector spina, spinalis kısmı.
Spinalis.
Ortada longissimus kısmı var. Burada tam ayırt edilmiyor ama şöyle ortadaki kısım longissimus. Costa ile iliak kemik arasındaki kısmı da iliocostalis. Sonra şu skapulanın kenarına bağlanan, skapulayı geriye doğru çeken romboid kas var. Minörü majörü var fakat burada seçilmiyor. Sonra teres majör, teres minor burada çok küçük gözüküyor. Sonra iç tarafta musculus psoas major şöyle görünüyor. Burada ayrılıyor dikkatli bakılırsa. Şu üreterin üstünden geçtiği musculus psoas minor. Şurada dikdörtgen görünen musculus quadratus lumborum. Şurada içte görünen musculus iliacus. Transversus abdominis'i söylemiştik. Sonra şu diyafragma şöyle devam ediyor. Şu da diyafragma. Şimdi şu da diyafragma şöyle. Diyafragmanın üzerinde 3 tane delik. Şurada aslında bu şöyle olduğunu düşünün. Şöyle olduğu zaman bu venin içinden geçtiği foramen vena cava var. Daha sonra şurada görünüyor. Şurada neydi?
Hiatus aorticus.
Hiatus. Şu.
Hiatus. Hiatus
Kasın adı neydi?
Diyafragma.
Diyafragmayı deldiği yer hiatus aorticus var. Daha sonra şurada da yemek borusunun deldiği hiatus özefagus var. Tamam, bu bitti. Şimdi tamam, kapat bunu.